Simyacılar birçok maddenin keşfini deneme yanılma sonucu yapmışlardır. Aşağıdaki maddelerden hangisi simyacılar tarafından bulunup günümüze aktarılan maddelerden biri değildir? Şap bu maddelerden biridir. Kezzap bu maddelerden biridir. Güherçile bu maddelerden biridir. Nişadır bu maddelerden biridir. Ancak boya katkısı bu maddelerden biri değildir. Doğru cevabımız D seçeneği. Kükürt elementi simya döneminden günümüze birçok farklı alanda kullanılmıştır. Aşağıdaki madde ve işlemlerden hangisinin yapısında kükürt elementi yoktur? Barutta vardır, gübrede kullanılmıştır, kuru meyvelerin ağartılmasında kullanılmıştır, lastik üretiminde kullanılmıştır. Ancak metal işlemeciliğinde kükürt kullanılmamıştır. Çünkü kükürt bir ametaldir. Metal işlemeciliğinde kullanılmaz. Doğru cevabımız D seçeneği. Cevherlerin işlenmesi, metal çeşitliliğini arttırma. Yukarıdaki gibi bir çalışmayı prensip edinen bilim insanı aşağıdaki maddelerden hangisini üretmeyi amaçlar? Cevherlerin işlenmesi ve metal çeşitliliğini arttırma alaşım ile ilgilidir. Alaşım üretimi olması gerekir. Doğru cevabımız D seçeneği. Halk arasında sirke ruhu olarak bilinen temizlik, gıda ve sağlık alanlarında kullanılan bileşik ve temel özelliği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sirke ruhu olarak bilinen elementimiz bizim asetik asittir. Pardon, bileşiğimiz asetik asittir ve asetik asit asidik özelliktedir. Doğru cevabımız 2 ve A olacak, C seçeneği. Elementler sembollerle gösterilir ve semboller için elementi ilk harfi büyük olan harf olarak yazılabilir. Elementi ilk iki harfi veya ilk üç harfi de yazılabilir. Bu durumda ilk harf büyük, diğer harfler küçük yazılır. Buna göre aşağıdaki gösterimlerden hangisi elementi sembolize edemez? AU elementi sembolize eder. Birinci harf büyük, ikinci harf küçük, altındır. F elementi sembolize eder, flordur. OS elementi sembolize eder, osmiyum elementidir. S kükürttür, elementi sembolize eder. PH birinci harf her zaman büyük yazıldığından dolayı küçük yazılmış, elementi sembolize etmez. Asitlik derecesini ifade etmekte kullanılan bir kavramdır. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde azot atomu bulunmaz? Amonyak nedir? NH3 azot atomu bulunur. Kezzap HNO3 azot atomu bulunur. Amino asitte azot atomu bulunur. Nişadır NH4 klorürdür, azot atomu bulunur. Glikoz ise C6H12O6'dır. Azot atomu bulunmaz. Doğru cevabımız C seçeneği.
Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi bileşik olarak tanımlanamaz? Yağmur suyu karışımdır, bileşik olarak tanımlanamaz. Tuz ruhu bir bileşiktir. Çelik karışımdır. Saç yağı bileşiktir. Kalay bir elementtir. 3 tanesi bileşik olarak tanımlanamaz. Doğru cevabımız C seçeneği. Kimya laboratuvarında eterle çalışan bir kimyacı cam kapta sakladığı eter kabına aşağıdaki işaretlerden hangisini yapıştırmasına gerek yoktur? Zehirli madde yapıştırmasına gerek vardır. Ele zarar verebilir, cilde zarar verebilir, yapıştırmasına gerek vardır. Yanıcıdır, yapıştırmasına gerek vardır. Tahriş edicidir, yapıştırmasına gerek vardır. Ancak C seçeneğindeki gibi elektrikle ilgili bir işaret yapıştırmasına gerek yoktur. Doğru cevabımız nedir? C seçeneği. Aşağıdaki metallerden hangisinin insan vücudunda birikmesi sağlık açısından aşırı zararlıdır? Sodyum insan vücudunda bir miktar bulunur, potasyum bulunur, magnezyum, demir bulunur. Ancak civanın insan vücudunda birikmesi son derece zararlıdır, zehirli bir maddedir. Doğru cevabımız nedir? A seçeneği. Kimya laboratuvarlarında kullanılan cam malzemelerin ısıya dayanıklı olması ve kırılganlığının çok olmaması gereklidir. Buna göre aşağıdaki malzemelerden hangisi istenilen özellikte olmak zorunda değildir? Deney tüpü ısıya dayanıklı olmak zorundadır. Erlen, beher, cam bolan bunların hepsinin ısıya dayanıklı olması gerekir. Ancak damlalığın böyle bir zorunluluğu yoktur. Doğru cevabımız nedir? D seçeneği. Temel kimya bilgisi ile ilgili verilen ifadeler doğru ve yanlış olarak belirtildiğinde aşağıda verilenlerden hangisi doğru olur? Kalsiyum oksit sönmüş kireçtir. Hayır, sönmemiş kireçtir. Yanlış. Civa çok toksik bir maddedir. Zehirli bir maddedir. Doğru. Elementler en az iki tür atomlu yapılardır. Yanlış. Tek tür atomlu yapılardır. Bileşikler sembol ve formüllerle gösterilebilir. Bileşikler formüllerle gösterilir. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri petrokimyanın uğraş alanlarındandır? Naylon üretimi, polimerlerin geliştirilmesi petrokimyanın uğraş alanı değildir. Ancak asfalt ya da zift üretimi petrokimyanın uğraş alanıdır. Petrolün damıtılmasıyla asfalt elde edilir. Doğru cevabımız nedir? C seçeneği. Kimya biliminin alt disiplinleriyle uğraşan bilim insanları aşağıdaki olaylardan hangisiyle ilgilenmez? Gıdalardaki koruyucu maddelerle ilgilenir, boyaların hızlı kurumasıyla ilgilenir, olay yeri incelemeyle ilgilenir, bambudan iplik yapımıyla ilgilenir. Ancak bitkilerin su taşımasını depolamasıyla ilgilenmez. Doğru cevabımız D seçeneği.
Metal olduğu bilinen bir X elementi için yukarıda verilenlerden hangileri sadece geçiş metallerine ait özelliklerdendir? Oda koşullarında elektriği iletebilme, aktif metaller de iletebilir. O yüzden yalnız geçiş metallerine aittir diyemem. Ametallerle bileşik oluşturma, diğer metaller de, aktif metaller de oluşturur. O yüzden sadece geçiş metallerine aittir diyemem. Ancak oda koşullarında sıvı halde bulunma sadece geçiş metallerine aittir. Doğru cevabımız yalnız 3C seçeneği. İyonlaşma enerji atom numarası grafiğine göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Y atomu 2A grubu elementi olabilir. Evet, X 1A ise 2A'nın 3A'dan daha büyük olduğu için Y 2A, Z ise 3A olabilir. Doğrudur. Q atomu oktetini tamamlamış olabilir. Yani 8A grubu olabilir. En büyük iyonlaşma enerjisine sahip olabilir. X atomu kararlı bileşiğinde dublet elektron dağılımı oluşturabilir. Evet, 1A grubunda olan lityum olabilir örneğin ve lityumun 3 tane elektronu vardır. 2, 1, 1 elektronunu verir ve bu şekilde ne yapar? Dublet kuralını oluşturabilir. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği.